Merhabalar, yapay zeka her gün ya dünyayı kurtaracak bir mucize ya da hepimizi yok edecek bir tehdit olarak karşımıza çıkıyor. Peki bu kadar gürültünün, bu kadar abartının arasında gerçekte neler oluyor? Bugün işte tam da bu iki aşırı ucun ötesine bakacağız ve Dan McQuillan'ın Yapay Zekaya Direnmek kitabıyla yapay zekanın toplumdaki rolüne çok daha eleştirel bir mercekten bakacağız. O zaman gelin en temel sorudan başlayalım. Hani hep duyarız ya, yapay zekada bir çekiç gibi nötr bir araç, iyilik içinde kullanırsın, kötülük içinde. Kulağa ne kadar mantıklı geliyor, değil mi? Ama Dan McQuillan'a göre bu bakış açısı hikayenin tamamını görmemizi engelliyor. Hatta bu fikirle yola çıkarsak asıl meseleyi tamamen kaçırırız diyor. McQuillan için yapay zeka öyle tek başına duran bir kod yığını falan değil. O, birbiri içine geçmiş katmanlardan oluşan devasa bir aygıt. En altta evet teknoloji var, algoritmalar var ama o teknoloji, onu geliştiren dev şirketler, devlet kurumları olmadan hiçbir işe yaramaz. Ve tabii ki bu kurumlar da içinde bulundukları toplumun ideolojilerinden, güç ilişkilerinden bağımsız değiller. Yani kısacası bir algoritmayı onu yaratan şirketten ya da hizmet ettiği ekonomik düzenden ayrı düşünmek pek de mümkün değil. Peki bu karmaşık aygıtın kalbinde yatan teknoloji, yani o çok duyduğumuz öğrenme süreci aslında nasıl işliyor? Hadi gelin şöyle bir kaputu açıp motorun içine daha yakından bakalım. Şimdi makine öğrenmesi dediğimizde aklınıza sakın insan gibi düşünen, anlayan bir bilinç gelmesin. Aslında olay çok gelişmiş bir istatistik oyunundan ibaret. Şöyle hayal edin, elinizde bir grafiğe saçılmış milyonlarca nokta var ve sizin göreviniz bu noktaların arasından geçen en ideal çizgiyi bulmak. İşte makine tam olarak bunu yapıyor. Sürekli deneme yanılmayla matematiksel olarak en düşük hata payını veren o mükemmel çizgiyi çiziyor. İşte o çizgi verinin içindeki desen oluyor. Yani makine bir şey anlamıyor, sadece istatistiksel olarak en olası sonucu tahmin ediyor. İşte yazarın ısrarla altını çizdiği nokta da tam olarak bu. Bugün konuştuğumuz yapay zeka sistemlerinde bizim bildiğimiz anlamda bilinçli, kavrayabilen bir zeka bulunmuyor. Karşımızdaki şey devasa miktarda veriyi işleyerek belli görevlerde insanı taklit eden son derece güçlü bir matematiksel modelleme. Hepsi bu. Peki ama bu makineler nasıl bu kadar akıllı görünebiliyor? İşte perdenin arkası tam da burası. Bu sistemleri eğitmek için gereken o devasa verileri etiketleyen, genellikle küresel güneyle çok düşük ücretlerle çalışan milyonlarca insandan oluşan görünmez bir ordu var. Hani şu ben robot değilim testlerinde tıkladığımız arabalar, trafik ışıkları var ya, işte bir fotoğraftaki kediyi, bir ses kaydındaki kelimeyi işaretleyen bu tıklama işçileri olmadan o akıllı algoritmaların bir şey öğrenmesi imkansız. Ve bu öğrenme süreci gerçekten akıl almaz bir kaynak tüketiyor. Sadece bir rakam vereyim. iki bin on iki ile iki bin on altı arasında, yani sadece dört yıllık bir sürede en gelişmiş yapay zeka modellerinden birini eğitmek için gereken işlem gücü tam üç yüz bin kat artmış.
Bu ne demek? Devasa veri merkezleri, inanılmaz bir enerji faturası ve tabii ki ciddi bir ekolojik maliyet demek. Tamam, yapay zekanın nasıl çalıştığını, nelere mal olduğunu anladık. Peki ya toplum üzerindeki etkileri? Yazar bu etkileri tanımlamak için askeri bir terim kullanıyor. Ek hasar. Ve şu can alıcı soruyu soruyor. Bu hasarın bedelini kim ödüyor? Yapay zeka sistemleri ne kadar güçlü görünürse görünsün, aslında doğaları gereği çok kırılganlar. Yani sadece eğitildikleri veriler çerçevesinde iyi performans gösteriyorlar. Karşılarına daha önce hiç görmedikleri, beklenmedik bir şey çıktığındaysa tabiri caizse afallayıp kalıyorlar. Yolda ters dönmüş bir kamyon gören ve ne yapacağını bilemeyen bir sürücüsüz araç düşünün, işte bu kırılganlığın en somut hali. Bu kırılganlığın gerçek hayattaki sonuçları ise çok daha ağır olabiliyor. Mesela Amerika'da bir hastanede kullanılan algoritma kimin daha fazla bakıma ihtiyacı olduğunu belirlemek için hastaların geçmişteki sağlık harcamalarına bakıyordu. Mantıklı gibi duruyor, değil mi? Ama hiç değil. Çünkü Amerika'daki sistemik eşitsizlikler yüzünden siyah hastalar sağlık hizmetlerine zaten daha zor ulaşıyor, haliyle daha az para harcıyorlar. Sonuç ne oldu dersiniz? Algoritma daha az para harcadıkları için siyah hastaların daha sağlıklı olduğu gibi korkunç bir varsayımda bulundu ve onları sistematik olarak geri plana atarak ihtiyaç duydukları bakımı almalarını engelledi. Adalet sisteminde kullanılan Kompas algoritması da bu durumu çok net gösteriyor. Bu algoritma bir sanığın tekrar suç işleme riskini tahmin ediyor. Geliştiricileri diyor ki sistemimiz bütün ırklar için eşit doğrulukta çalışıyor, yani tarafsız. Teknik olarak bakınca doğru söylüyorlar. Ama işin gerçeği şu ki benzer suç kayıtlarına sahip olsalar bile siyah sanıkların yüksek riskli olarak yanlış etiketlenme ihtimali beyaz sanıklara göre tam iki kat daha fazla. İşte tarafsızlık kelimesinin bile ne kadar aldatıcı olabileceğinin kanıtı. İşte bütün bu teknik hatalar, algoritmalara sinen ön yargılar ve görünmez maliyetler bizi yavaş yavaş kitabın en vurucu ve belki de en tartışmalı siyasi argümanına getiriyor. Kitabın en iddialı tezi şu: yapay zekanın temel çalışma mantığı otoriter ve hatta faşist ideolojilerin mantığıyla tehlikeli bir şekilde örtüşüyor. Durup bir düşününce çok ağır bir iddia, değil mi? Peki yazar bir teknolojiyle bir siyasi ideoloji arasında bu kadar keskin bir bağlantıyı nasıl kuruyor? McQuilla'ya göre yapay zekanın doğasında üç temel eğilim var. Birincisi, sürekli olarak dünyayı kategorilere ayırır, insanları puanlar, etiketler ve sınıflandırır. İkincisi, bunu yaparken geçmiş verilerden öğrendiği için toplumdaki mevcut güç dengesizliklerini ve ön yargıları olduğu gibi alır, kopyalar ve hatta daha da güçlendirir. Üçüncüsü ise bir kriz anında en verimli, en rasyonel görünen ama aslında en savunmasız olanları dışlayan, onları feda eden çözümler sunmaya meyillidir. İşte yazara göre bu sınıflandırma, mevcut hiyerarşiyi koruma ve istenmeyen unsurları dışlama mantığı, otoriter rejimlerin çalışma biçimiyle birebir örtüşüyor.
Bu yüzden yapay zeka bu tür rejimler için sadece kullanışlı bir araç değil, aynı zamanda onlarla aynı dili konuşan ideolojik bir ortak haline geliyor. Peki bu kadar karamsar bir tablo çizdikten sonra ne yapacağız? Umutsuzluğa mı kapılacağız? Neyse ki kitap sadece sorunları anlatmakla kalmıyor. Teknolojiye toptan karşı çıkmak yerine teknolojinin bu mevcut haline karşı nasıl direnebileceğimize dair yollar da sunuyor. Yazarın önerisi daha iyi bir kod yazmak gibi teknik bir çözüm değil, tamamen toplumsal bir dönüşüm. Diyor ki, her şeyi istatistiksel tahminle ve verimlilikle optimize etmeye çalışmaktan vazgeçip odağımızı insanların birbirini kolladığı, gözettiği karşılıklı gözetime çevirelim. Rekabetin yerine dayanışmayı, bireysel kurtuluşun yerine kolektif yardımlaşmayı koyalım. Ve en önemlisi, teknolojinin yönünü sadece mühendislerin belirlediği bir süreç yerine sıradan insanların da söz hakkı olduğu işçi ve halk konseyleri gibi demokratik yapılarla bu değerleri hayata geçirelim. Ve bütün bu analiz aslında bizi gelip en temel soruyla baş başa bırakıyor. Hayatımızı bu kadar derinden şekillendiren bu teknolojilerin geleceğine Silikon Vadisi'ndeki bir avuç mühendis ve yatırımcı mı karar vermeli, yoksa bu kararları o teknolojilerin sonuçlarıyla yaşayacak olan toplumun tamamı, yani bizler mi almalıyız? İşte bu hepimizin üzerine ciddiyetle düşünmesi gereken bir soru.